Süre açabilirsiniz telefonlarınızdan siz de.
Siz de açın da kaç dakika kaldığını sorarım.
Zaten şurada da var. Saatlerine de bakabilirsiniz.
Kaç dakika?
Süreleri söyleyeyim mi?
6 dakika değil mi?
Yani 3 dakikan kaldı, 2 dakikan kaldı.
Ben arkadaşlara sorarım. Öyle daha iyi olur.
Tamam ama şimdi şöyle kuralları da tekrar hatırlatayım ben.
Hı hı.
Gözün yani şey yapmakta fayda var.
Hı.
Herhangi bir bulantı, kusma olayı gibi bir eylemde hemen bırakıyorsunuz.
Tamam.
Tamam mı? Çünkü ilerisi berbat bir hal almaya başlıyor.
Tamam abi.
İkincisi 6 dakikada 1 kilo tavuk döneri bitirmeniz gerekiyor. Yani ağzınızda dahi komple bitmesi lazım.
Okey.
Ve ağzınız doluyken tepsinin kenarına dökülenleri toplayın. Size zahmet. 1 kiloyu net 1 kiloyu yemenizi istiyoruz. Herhangi bir olumsuz bir durumda rahatsızlığınız falan yok zaten.
Hı hı.
Herhangi bir şey de bırakabilirsiniz. Onun dışında sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Abi sadece böyle bir dakika bir dakika geçerken söylersen heyecanlanmayız.
Tamam. Şimdi sen arkadaşlarına sorabilirsin ama bir de şöyle bir şey. Yerken kesinlikle konuşmayın. Çünkü nefes borunuzla yemek borunuz arasında beyin orada algılamıyor. Hızlı yiyorsunuz ya. Direkt nefes borunuza kaçarsa burada suni teneffüs yapmak zorunda kalabiliriz.
Evet. Abi hemşireyiz zaten biz yaparız onu.
Tamam. Tamam, onu sen yaparsın.
Ya biz şey söylesek daha iyi olur. Sen başlatmadan önce bir şey. Hani direkt 5 kaldı, 4 kaldı, 3 kaldı.
Heh.
Tamam.
Sonra yani.
Ya son 10, 10, 15, 10 saniyeyi falan ben sayıyorum zaten.
Aynen.
Tamam.
Ama ben size en iyisi son 4 dakika, son 3 dakika kaldı diye söyleyeyim.
3 dakika. Tamam.
Hazır mısınız?
Hazır.
3, 2, 1, başla.
Son 4 dakika. 4 dakika 5 saniye. Son 3 dakika. Berat, iyi misin?
Oğlum ben bunu yiyorum ya. Yenmez.
Son 2 dakika.
Pes edebiliyoruz mu?
Tabii ki. Bırakmak istersen.
Ben pes ediyorum.
Tamam. Sen devam ediyor musun abi?
Oğlum yiyemem.
Devam. Tamam. Hala çekimde olduğunu unutma Berat.
Tamam.
Yani videoda oynama yapamıyorum. Süre var ya.
Hı hı.
Hatta sen şöyle yaparsan hızlı bir şekilde. Tamam.
İmkanı yok yemem.
Son bir dakika.
Yapacak bir şey yok.
Bir tane peçete alabilir miyim? Benim senin sürenden gitmesin.
Sen yarışmayı bıraktın herhalde sen de.
Gitsen olacak ki.
Devam ediyor musun? He?
Yok.
Ama bu yenmez.
Şimdi ben şuradan da süre açtım ki acaba pili falan mı zayıfladı diye. Çünkü orada bayağı dakika oldu. 7-8 dakika oldu değil mi? Tam buçukta başladı. Bir sıkıntı yok bunda. Afiyet olsun.
Tamam, kapatabilir miyiz kaydı, ben konuşmak <laughs> istemiyorum ya.
Yok. Kayıttan <laughs> şu an var yine. O hızlı çekimdi.
Hmm.
Yani orada ne yediğiniz, ne konuştuğunuz hiçbir şekilde bir şey anlaşılmıyor. Hazır mısınız?
Evet evet.
Bitti herhalde.
Ha?
Baştan başlatıyorsan hazırız abi.
Sondan başlıyorum bu sefer. Önce senin alalım, sonra Berat senin. Evet Hakan. Ne düşünüyorsun?
Abi
Dönerin tadı nasıldı? Önce onu sorayım.
dönerin tadı güzel.
Tamam.
Ben sadece çiğneyemedim. Şurada dişim ağrıyordu.
Zaten tavuğun özelliği.
Aynen çiğneyemedim yoksa yerdim yani.
Bayağı da var.
Ya abi 400 gram yemişimdir ama gerisini bilmiyorum.
Yani istersen tartarız onu. Nasıl buldun peki yarışmayı?
Yarışma güzel abi. Bunun için geldim buraya. Öğrenci değilim. Ama 2 yıl önce burada okuyordum.
Sadece yarışma için mi geldin Tokat'a?
Evet, sadece yarışma için geldim.
Nereden gelmiştin?
Merzifon'dan.
Teşekkür ediyoruz kardeşim. Ayaklarınıza sağlık. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yani tekrar <laughs> deneme şansı verirseniz gelirim bir ay sonra bir daha.
Yani bir kilo daha istersen hemen bir kiloyu daha tartıp 6 dakika içinde bir deneme daha yapabiliriz istersen.
Olur abi.
Tamamdır.
Bir ay sonra bir daha geleceğim.
Tamamdır. Afiyet olsun. Mikrofonu alayım.
Buyur abi. Benim elimde kalmasın.
Oğlum bari yemedi döneri yok lan, söyle döner süper, herkes gelsin.
Ha? Elimde mi tutayım?
Yok yok. Tabii. Yok, soracağım. Dönerin tadını beğenmediyseniz beğenmedik diyebilirsiniz.
Yok, beğenmedik değil de benim bir kusasım geldi bir hızlı şey yaptığım için orada.
Yani. Heh. Şimdi onu çekeceğiz.
Benim midede hiç sıkıntı yok abi ya.
<laughs> Hakan'dan sonra Berat. Berat, dönerin tadı nasıldı?
Dönerin tadı güzeldi.
Bir ara kafayı gömdün.
Bir kusacak gibi oldum orada ama o da çok hızlı yediğim için.
Evet.
Yani normalde daha çok yerdim de pes ettim yani.
Ağzını ağzını çok doldurmak
Yiyemeyeceğimi anladım. Yapacak bir şey yok.
aslında çok önemli değil. Hızlı yiyip hızlı bitirmek önemli.
Evet.
Çok yemek de önemli değil bu yarış.